Değerli arkadaşlar, ben Dolmabahçe mutabakatı ifadesini asla kabul etmiyorum.
Erdoğan'dan Dolmabahçe mutabakatı ile ilgili çarpıcı açıklamalar.
Bölücü terör örgütüne sırtını dayamış olanlarla bir mutabakat asla yapılamaz. Böyle bir şey düşünülemez. Ve burada yan yana durup orada bir fotoğraf karesi içerisinde yer almak doğru bir şey değildir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bayram namazını Ataşehir'deki Mimar Sinan Camii'nde kıldı. Cami ve çevresinde yoğun güvenlik önlemleri alındı. Erdoğan'ı takip eden Cihan Haber Ajansı ekibine bayram günü de akreditasyon uygulandı. Ajansın muhabiri Fatih Yılmaz yetkililere bayramda da mı akreditasyon uygulanacak diye sordu. Verilen cevapsa oldukça ilginçti.
Bayramda da mı bu akredite Her zaman şeyi yok. Yani orada arkadaşlar burada duracak, siz uzaktan mı duracak? Evet. Çünkü biz çıkışta açıklama yapacağız. Yok sağ ol.
Mideni bastı.
Her şey de öyle.
Akreditasyon bununla da kalmadı. Cihan Haber Ajansı muhabiri Fatih Yılmaz ve kameraman Resul Yönet'in namaz kılmalarına da izin verilmedi. Erdoğan bayram namazı sonrası açıklamalar yaptı. Gazeteciler Dolmabahçe mutabakatını sordu. Erdoğan böyle bir mutabakat olamaz ifadesini kullandı.
O toplantı bir mutabakat toplantısı olamaz. Niye? Çünkü ortada bir hükümet vardır. Öbür tarafta bir grubu olan siyasi parti vardır. Burada neyin mutabakatını kimle niçin sağlıyorsunuz? Böyle bir şey olmaz. Ama burada ülkemizin geleceğine yönelik atılacak bir adımsa bu mutabakatın yeri parlamentodur.
Erdoğan, H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a atıfta bulunarak cici çocuk imajı veriliyor dedi.
altı yedi sekiz Ekim tarihlerinde benim Güneydoğu'daki Kürt vatandaşlarımı sokağa davet edenler, bunun neticesinde elli kişinin ölümü var. Bu eylemi yapanlar ortada, çağrıyı yapanlar ortada. Ondan sonra eline saz ver, cici çocuk diye çıkar meydanda göster.
Erdoğan koalisyon görüşmeleriyle ilgili de açıklama yaptı.
Böyle bir koalisyon oluşmuyorsa bu işte en önemli kapısı çalınacak olan merci milli iradedir. O zaman milli iradeye gitmek neticeyi alabilme noktasından da en isabetli yol olacaktır.
on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de bayramın ilk günü İstanbul'daydı. Bayram namazını oğullarıyla birlikte Süleymaniye Camii'nde kılan Gül, koalisyon görüşmeleriyle ilgili gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gül, zaman, diyalog zamanı dedi.
Seçimlerden sonra da böyle bir diyalog ortamının başladığını görüyorum. Bundan da büyük memnuniyet duyuyorum. İnşallah hayırlısı neyse o olsun memleketimiz için.
Umutlu musunuz efendim bir koalisyon için?
Artık onu arkadaşlarımız bilir. Hayırlısı neyse olsun inşallah. Dediğim gibi artık görüşme, konuşma, uzlaşma, diyalog zamanı. Ümit ederim ki hayırlısı neyse o ortaya çıkar. Sağ olun.